Merhaba dostlar, Emeklilik Hak ve Görevler Manifestosu konusunda konuşmaya devam ediyorum. Bunun üzerinde düşüncelerimi paylaşmayı sürdüreceğim. Emeklilik bir siyasal pazarlık konusu değildir. Bir hak, bir toplumsal sözleşme ve kuşaklar arası adalet meselesidir. Devletinin vatandaşıyla yaptığı bir sözleşmedir. Türkiye'de emeklilik sistemi yıllardır siyasetin kısa vadeli çıkarlarına, bütçe açıklarını kapatma refleksine ve gece yarısı çıkarılan dar grupları kollayan yasal düzenlemelere teslim edilmiştir. Bu manifesto, kıyak emeklilik gibi eşitsiz düzenlemelerin nasıl mümkün hale geldiğini sorgular, yalnızca iktidarı değil, muhalefeti, meclisi, sivil toplum görünümlü yapıları ve tüm siyasal alanı kapsayan objektif ve eleştirel bir duruş ortaya koyar. Sorunun kaynağı nedir peki? İlk sırada siyasetin sistem üzerindeki, emeklilik sistemi üzerindeki aşırı baskısı. Emeklilik sistemi bağımsız ve aktüeryal bir temelli bir yapı olmaktan, mantıklı bir yapı olmaktan bilinçli olarak çıkarılmıştır. Çok katmanlı bir mağduriyet haline getirilmiştir. Primler sosyal güvenlik amacı dışında kullanılmış, kamu maliyetinin açıklarını kapatan bir kara delik kapama makinesi haline getirilmiştir. Popülist vaatler ve seçim ekonomileri uzun vadeli dengeyi yok etmiştir. Eşitsiz ve ayrıcalıklı düzenlemeler yapılmıştır. Kamuoyunda kıyak emeklilik olarak bilinen düzenlemeler, yüksek maaşlı dar bir kesimi korurken milyonlarca emekliyi yoksulluğa mahkum etmiştir. Bu yasalar hazırlanırken eşitlik, adalet ve kamu vicdanı gözetilmemiştir. Anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu iddia edilen düzenlemeler için Anayasa Mahkemesi'ne etkin başvurular yapılmamıştır. Muhalefet etkin biçimde bu konuya karşı çıkmamıştır. Meclis ve siyasi partilerin ortak sorumluluğu vardır. İktidar, muhalefet ayrımı olmaksızın emekliliği merkeze alan kalıcı bir sistem önerisi planı ortaya konmamıştır. Bu konuda hiçbir çalışma yapılmamaktadır. Gece yarısı yasalarıyla kamuoyundan kaçırılan düzenlemeler artık sıradanlaşmış, maaş artış dönemlerinde bir gecede emekli ma- vekil emekli maaşları ya da vekilleri ilgilendiren konular çözüme kavuşurken vatandaş ilgilendiren konular aylarca sürebilmektedir. Emeklilik siyasetin rant alanına dönüştür, dönüştürülmüştür. Bu muhalefet olarak da iktidar olarak da buradan beslenmeye devam etmekteler.
Sivil toplum ve derneklerin e, durumuna da bir göz atmak istiyorum. Bazı dernek ve oluşumlar çözüm üretmek yerine kendi hükümranlık alanlarını inşa etmiştir. Sürekli mağduriyet dili kullanılmış ancak somut, hesaplanabilir, sürdürülebilir planlar sunulmamıştır. Emekli adına konuşan yapılar emeklinin gerçek ihtiyaçları yerine kendi görüş ve dünya görüşlerini, kendi düşüncelerini ön plana koymuştur. Emeklilik sisteminin temel ilkeleri neler olmalı? Siyasetten bağımsız olmalı. Emeklilik sistemi günlük siyasetin ve seçim takvimlerinin dışına çıkarılmalıdır. Eşitlik ve adalet sağlanmalıdır. Aynı prim, aynı süre, aynı hak ilkesinden taviz verilmemelidir. Şeffaflık sağlanmalıdır. Primlerin nasıl toplandığı ve nerelere harcandığı kamuoyuna açık olmalıdır. Aktüeryal denge gözetilmelidir. Popülizm değil, bilim ve uzun vadeli hesaplar, paydaşların da katıldığı kalıcı ve bağımsız bir kurulca esas alınarak hesaplanmalı, buna göre hareket edilmelidir. İnsan onuruna yakışır bir yaşam sunmalıdır emekli maaşları. En düşük emekli maaşı yoksulluk sınırının altında olmamalı ama diğer emekli maaşları da sadece yaşamayı değil, refahı da sağlamalıdır. Kişilerin yaşa çalışırken ödedikleri primlerin karşılıklarını almaları bu yolla mümkün olmalıdır. Peki emeklilerin hakları neler? Emekli maaşının enflasyon karşısında reel olarak korunması bir emeklinin en doğal hakkıdır. Talep etmek anlamında. Maaş bağlanma oranında ABO katsayısının iki binler değer olan yüzde yetmişlere yeniden çıkarılması. Çünkü bugünkü maaş bağlanma oranlarıyla gelecekte çay parası yerine geçebilecek emekli maaşlarını yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl çalışan insanlara hükümet vermeye devam edecektir. Primlerin amacı dışında hükümetler tarafından kullanılmamasını sağlamak için emekliler çalışma yapmalıdır. Primlerin toplanacağı bağımsız fondan hükümetin sadece bedelini, faizini ödeyerek yararlanabilmesinin önüne açılması savunulmalıdır. Ayrıcalıklı emeklilik düzenlemelerinin vicdan yarası kıyak emekliliğin kaldırılması konusunda mücadele edilmelidir. Emeklilikle ilgili her yasal değişiklikte toplumsal etki analizi yapılmalı ve bağımsız emeklilik kurulunun onayından, denetiminden geçmeli ve Anayasa Mahkemesi'ne ve itiraza yol açılmalıdır. Anayasaya aykırı düzenlemeler için etkin yargısal denetimin yollarının açılması, bunun sadece muhalefete bırakılmaması, bağımsız kurulun ya da bu belirlenecek kurumların buna e, bunu yapabilecek hale getirilmesidir.
Emekliler olarak görevlerimiz neler peki? Emekliliği bir parti meselesi, siyaset meselesi, dernekçilik meselesi olarak görmemeliyiz. Üyesi olduğumuz derneğin militanı olmamalıyız. Üyesi olduğumuz partinin militanı olmamalıyız. Bağımsız, haklarımızı koruyan bir bakış açısına sahip olmalıyız. Emeklilik meselesini toplumsal adalet meselesi olarak görüp öyle savunmalıyız. Kısa vadeli vaatlere değil, uzun vadeli sistem çözümlerine destek vermeliyiz. En düşük emekli maaşına odaklayarak toplumu aslında emeklilik sisteminin bütününü gözden kaçırdıklarını özellikle vurgulamalıyız. Dernek, sendik ve platformlardan somut plan ve e, geleceğe ait ne düşündüklerini talep eder duruma gelmeliyiz. Onların tebaası gibi örgütlenmemeliyiz. Ayrıcalığa değil, eşitliğe onay vermeliyiz. Peki kıyak emeklilik konusunda ne düşünüyoruz? Eşitsizliğin yasa, yasalaşma hikayesi olan e, kıyak emeklilikte A Y M sessizliği neden olmuştur? Kıyak emeklilik olarak kamuoyuna yansıyan düzenlemeler dar bir siyasi bürokratik kesime prim maaş dengesiyle açıklanamayacak ayrıcalıklar tanımıştır. Hala da tanımaya devam edilmek istenmektedir. Bu düzenlemeler mecliste hızlı, sınırlı tartışma ile geçirilmiş, gece yarıları alınan e, oy birliği ya da itirazlar küçük de olsa alınan kararlarla da giderek e, emeklilerle e, kıyak emekliler arasındaki fark büyümüştür. Toplumsal etkisi ölçülmeden yasalaştırılan e, maddelerdir bunlar. Anayasanın eşitlik e, madde on ve sosyal devlet ilkeleriyle açık gerilimi e, halkla devlet arasında taşımıştır. Kritik soru şudur: bu kadar açık eşitsizlik iddiasına rağmen neden Anayasa Mahkemesi'nde güçlü, ısrarlı ve toplumsal baskı içeren bir başvuru yapılmadı? Ve neden şu anda muhalefet bu kıyak emekliliğin kaldırılması konusunda mecliste çalışma yapmıyor? En kritik soru bu. Bu sessizlik çıkarları için siyasi uzlaşının, kendi çıkar dengelerinin korunmasının, bugün bana yarın sana anlayışının bir sonucudur. Emeklinin hakkı siyasal hesaplara, kişisel çıkarlara kurban edilmiştir. A Y M'ye başvurunun yapılmaması ya da göster, göstermelik bırakılması emeklilik meselesinin samimiyet testini açıkça geçemediğini göstermektedir. Bu nedenle bugün yapılan çıkışlar, itirazlar, hak arayışları, dört yüz elli bin lira alan, e, alan vekilin ben bununla geçinemiyorum de, demesiyle alay edilmesi e, tümü e, siyasi bir pozisyon almak görüntüsü vermektedir. Hiçbir vekil kendisi adına ben kıyak emekliye, bu adaletsizliğe karşıyım dememektedir. Hiçbir parti ben kıyak emekliye karşıyım dememektedir. Hiçbir dernek ben kıyak emekliliğe karşıyım dememektedir. Bu sessizliğin nedeni nedir?
Peki emekliler için on maddelik bir talep listesi oluşturdum. Şimdi bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. En düşük emekli maaşı yoksulluk sınırının altına düşmeyecek şekilde yasal güvence altına alınabilir. Bu aşamalardan bir tanesi veya buna benzer emekli maaşının asgari ücretten belli miktar yüksek olması gibi bir en düşük emekli maaşı değerlendirilebilir. İkincisi, emekli maaş artışları TÜİK verileriyle sınırlı kalmayıp bağımsız enflasyon endeksi ile hesaplanmalıdır ve bu emekli maaşlarının hesaplanma işi hükümetin, bakanlığın elinden tümüyle alınmalı, bağımsız bir kurula verilmelidir. üç. Primler anayasal güvenceyle amaç dışı kullanımının tamamen dışında tutulmalıdır. Hükümetler primleri e, kullanacaklarsa geçerli ve güncel faiz ve diğer e, şeyleri ödeyerek yapmalıdır. Kıyak ayrıcalıklı emeklilik düzenlemeleri hızla iptal edilmeli, tüm statüler için adil dengeleme sağlanmalıdır. Bu arada dokuz bin prim gün ödeyenle üç bin, beş bin, altı bin prim ödeyenin maaşlar arasındaki fark yüksek prim ödeyenlerin maaşlarını artırma yoluyla çözülmelidir. Yani en düşük emekli maaşını üçte bire düşürecek hali yok kimsenin. Ya, sonuç olarak e, yüksek prim ödeyenler düşük maaş almaktadır. E, daha düşük ya da en düşük emekli maaşla eşitlenmesi hükümetin ayıbıdır. dokuz bin prim ödeyenin dokuz bin gün prim ödemesi karşılığı maaşı e, en azından en düşük maaşın üç dört kat olmalıdır ya da üç dört asgari ücrete denk gelmelidir. beş. Emeklilikle ilgili her yasa için zorunlu toplumsal etki ve aktüeryal rapor yayınlanmalıdır ve bu, bu da bağımsız e, Emekliler Kurulu'nun, Emeklilik Sistem Kurulu'nun görevi olmalıdır. Emekli aylıkları büyümeden ve refahtan otomatik pay alacak şekilde formüle bağlanmalıdır. Açlıktan ölmeme sınırı emekli maaşlar için bir sınır kabul edilemez. yedi. Emeklilik sistemi siyasetten bağımsız bir üst kurul tarafından yönetilmelidir. yedi. Emeklilik sistemi siyasetten bağımsız bir üst kurul tarafından yönetilmelidir. sekiz. Emekliler için sağlık katkı payları ve ilaç katılım bedelleri sıfırlanmalıdır. Emeklilerin temsil hakları yasal olarak güçlendirilmelidir. Emeklilikle ilgili tüm düzenlemelerde A Y M denetimi etkin ve zorunlu hale getirilmelidir. Somut çözüm çerçevesinde de göz atarsak, bağımsız emeklilik sistemi üst kurulu siyasetten ve hükümetten bağımsız olarak kurulmalıdır. Primlerin kullanılması için anayasal güvence getirilmelidir. Tüm emeklilik statülerinin tek çatı altında kademeli ve adil biçimde sadeleştirilmesi tek S G K adıyla sağlanmalıdır. En düşük maaşın büyüme ve refah payı içeren otomatik bir formüle bağlanması, emeklilik maaşlarının insan onuruna yakışır seviyede tutulması zorunludur.
dört yüz elli bin T L maaşlarla oluşturulan ayrıcalıklı emeklilik düzenleri karşısında on yedi milyon emeklinin sesi duyulmadan çıkarılan her yasa, gece atılan imzalar meşruiyet sorunu taşımaktadır. Emeklilik üzerinden siyaset yapılmasına, primlerin siyasi iktidarların emrine verilmesine ve emeklinin umutlarının araçsal, araçsallaştırılmasına karşı bu manifesto bir itirazdır. Emeklilik lütuf değil, haktır. Bu hak hiçbir partinin, hiçbir grubun, hiçbir çıkar çevresinin tekelinde değildir, olmamalıdır.